uh, in Paris, in Ankara, and in other parts of the globe.
Dolayısıyla çok verimli bir toplantımız oldu. Koordineli bir şekilde çalışmalarımızı yürütmeye karar verdik. Aynı zamanda Türkiye-Suriye sınırında IŞİD tehdidiyle nasıl başa çıkabileceğimizi görüştük. E, aynı zamanda Viyana'daki diplomatik gelişmelerden bahsettik. Dışişleri Bakanlarımızın e, Viyana'daki görüşmelerinden e, bahsettik. Ve aynı zamanda e, hem Ankara'da hem e, Paris'te hem de Suriye'de e, felaket acılar yaratan bu DAEŞ tehdidiyle nasıl başa çıkabileceğimizden bahsettik.
Uh, we also had an opportunity to discuss the burden of refugees that Turkey has been uh, bearing, and uh, the United States, as the largest uh, provider of humanitarian assistance uh, to displaced persons and refugees, uh, stands shoulder to shoulder with Turkey, uh, Europe, and others in trying to help those who need help right now, even as we uh, hope to reduce uh, the flow of migrants uh, because of uh, the situation inside of Syria.
Evet, Türkiye ve Türkiye halkı şu anda e, çoğu Suriye ve Irak'tan olmak üzere neredeyse iki milyon mülteciyi barındırmaktadır. E, Amerika'da e, bu çok ağır bir yüktür. Amerika Birleşik Devletleri de Suriye halkına insancıl yardım e, bağışı yapan öncü ülkelerden biridir. E, bu krize e, yardım konusunda diğer ülkelerin neler yapabileceğinden bahsettik. E, tekrar ben burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a e, G yirmideki liderliği için ve çok verimli geçeceğine emin olduğum bir G yirmi toplantısı için tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Thank you.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.